T G R T televizyonları olarak Orta Belediye Başkanlığı'na konuk olduk. Yanımızda Belediye Başkanımız Bayram Yavuz Bey var. Bayram Bey, sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Bayram Yavuz Onay. Orta ilçesinde doğdum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. Belediye başkanlığı görevine gelmeden önce ilçemizde mali müşavir olarak görev yapmaktayım. Ve şu anda da göreve devam etmekteyim. Şu anda da yoğun bir şekilde ilçemize belediye başkanı olarak göreve yoğun bir mücadeleyle görevimizi devam ettirmekteyiz.
İlçede yaşanan doğalgaz sorunundan bahseder misiniz?
Doğalgazla ilgili şöyle bir sıkıntımız var. Bakan Bey'imiz bize söz verdi. Ee, inşallah biz önümüzdeki iki bin on dokuz yılında bunu gerçekleştireceğiz. iki bin on sekiz Eylül'de başlayacak durumu söz konusuydu. Tabii ülkemizdeki malum ekonomik sıkıntılar, e, tabii ilçemizdeki mevcut nüfusla, nüfustan kaynaklanan e, sıkıntılar falan. E, diğer ilçelerimiz, e, çevre ilçelerimiz bu doğalgazı aldı. İnşallah biz iki bin on dokuz yılında da bu doğalgazı ilçemize getireceğimize ben inanıyorum. Çünkü ilçemizde bir organize sanayi kuruluşu yaptık. Şu an e, elimizde üç tane yatırımcımız var. Ön tahsisle yer tahsis ettiğimiz, e, bunun iki tanesinin ön tahsis kararıyla e, tahsis işlemini yaptık. Yatırımcımızın inşallah projeleri falan biterse hızlı bir şekilde yatırım yaptıracağız. Bir tane de çok önemli bir e, lityum bataryaları, yani güneş enerjilerinin bataryaları, e, baz istasyonların e, aküleri, bataryaları, bunları üretecek, üç yüz kişi istihdam edecek. Şu an on bin metrekare kapalı bir alanla yatırım yapacak bir yatırımcımızla görüşüyoruz. Tabii bu inşallah bu yatırımcılarımız organize sanayide bir yüzde kırk doluluk oranını yakalarsak resmi anlamda da hiçbir sıkıntımız kalmadan doğalgazı ilçeye kazandıracağız. Ama bizim istediğimiz yatırımcı şu anda bizden talebi şu: doğalgaz var mı diyor birçok yatırımcımız, gelmek isteyen, e, O S B'de yatırım yapmak isteyen, kendi gurbetçi yatırımcılarımız olsun, diğer illerden gelebilecek yatırımcılar olsun. Bu bizim için e, önemli. İlçe insanımız için de çok önemli. Yoğun gurbetçisi var ilçenin. Bundan dolayı da ilçemize kalıcı iki bine yakında kalıcı bir nüfus kışın burada yaşayacaktır inşallah. Doğalgaz bu yüzden önemli. Biz çok önemsiyoruz. Bütün mücadelemiz şu anda bu. Ee, inşallah vekillerimiz de, e, gerekir bak bakanımız da bu konuda bize destek vereceğini, teşkilatımızla, ilçe teşkilatımızla, kendimiz, e, siyasi e, arkadaşlarımızla bu işi el birliğiyle aşacağız diye umut ediyorum inşallah.
Orta Belediye Başkanı olarak öncülük ettiğiniz ve devam eden projelerinizden bahseder misiniz?
Önemsediğimiz, üzerinde yoğun durduğumuz organize sanayi kuruluşunu yaptık. Halkımıza söz vermiştik. Bunun yanında cezaevi projesi, içinde bir süt fabrikası ve süt işleme tesisi ile beraber ilçenin bölge hayvancılığını yoğun bir şekilde e, artıracak, yoğun bir şekilde hayvancılığı teşvik edici bir yatırım. İnşallah bu da ilçemize şu anda e, inşaatı başladı, bitmek üzere. Bunu da tamamladık. Mücadelemizde önemli bir yer kapladı. Bunun devamı da ilçemizde konut sorunumuz vardı. Gurbetçi nüfus ilçeye taşımamız gerekiyordu. Organize sanayinden dolayı, istihdamdan dolayı yeni bir konut sorunu oluşacağından ilçede şu an üç yüz kırk konutluk bir TOKİ projesini hayata geçirdik. İnşallah şu an inşaatların tamamı, kaba işleri, ince işlerin bir kısmı bitti. İnşallah e, baharda, Haziran ayında falan teslimatları yapılır. Güzel bir bölgede, çok ilçenin genel anlamda köylerini geneline hitap edecek güzel manzaralı bir yerde bir TOKİ projemiz tamamlandı, devam ediyor. Hemen bunun devamında ilçe hastanesi ile ilgili yeni bir, e, onunla da ilgili bir yoğun bir mücadelemiz vardı. Onu da şu an hayata geçirdik. E, kazı çalışmaları başladı. İnşaat çalışmaları hızlı bir şekilde e, başlanma aşamasına geldi. Ruhsatları falan hepsi bitti, tamamlandı. İnşallah bunları da e, hızlı bir şekilde önümüzdeki sezonda e, hizmete kavuşturacağız. Bununla beraber e, ilçemize, bütün okul bahçelerimize sentetik çim yüzeyli halı sahalar, çok amaçlı basket, voleybol, handbol sahaları yaptık. İlçe merkezimizde daha önceden e, çok kötü görüntüsü olan eski bir e, atıl bir toprak sahamız vardı. Oraya güzel e, soyunma odalarıyla, içinde çok amaçlı kullanabileceğimiz kapalı alanıyla, e, ilçe spor, gençlik spor müdürlüğümüzün de içinde bu bünye, bünyesinde muhafaza ettiğimiz güzel bir kapalı binasıyla güzel bir sentetik çim yüzeyli e, büyük bir saha yaptık. O da e, ilçemizdeki sporun e, daha gelişmesiyle alakalı. Sağ olsun Gençlik Spor İl, İlçe Müdürümüz, İl Müdürümüz de bu konuda destekleyici sürekli çalışmaları var. Ben buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. İnşallah gençlerimizi e, başıboş bir faaliyetlerden uzak tutup bu spora yönlendirme amaçlı ciddi çalışmalarımız oldu. Bizim için çok önemli olan birçok işler yaptık. Belediye yerel yönetim olarak veya devlet yatırımları olarak büyük mücadelelerimiz var. Çoğunu yapamadığımız da işlerimiz var şu anda ama e, şu an yatırım programını aldırdığımız, e, hükümetimizin, devletimizin yapılacak işler listesine aldığı, şu an en önemsediğimiz, bu ilçede çok önemli olan bizim için Çevre yolumuz, yani Orta, Şabanözü ve Çubuk yolumuz. İnşallah bu yatırım programında bütün projeleri bitti, yat, uygulama projeleri tamamlandı. Şu an ekonomik nedenlerden dolayı ister istemez e, bu seneki bütçe sıkıntılarından dolayı yeni iki bin on dokuz yılında inşallah biz e, şu anda ihalesini yaptırırız diye düşünüyorduk ama olmadı. Yeni yılda inşallah bu projelerin tamamını, özellikle çevre yolumuz, ondan sonra Devres Çayı Dere Islahımız güzel bir ıslah çalışmasıyla, rekreasyon alanlarıyla ilçemize güzel böyle görüntü güzelliği verecek, çok ilgi çekici bir özelliği olan e, bir projedir. Ve Esendük göletimiz var bir projemizde. Bu da ilçemizde hem tarımsal sulama amaçlı, hayvan sulama amaçlı, mesire alanlarıyla güzel bir e, gölet çalışmamız da D S İ tarafından yapılacak bir çalışma. İnşallah bu da yapılırsa önümüzdeki yıl ihaleleri yapılacak. Bunlar tamamlandı. Bir aksilik şu ana kadar yok. Ama e, biz ihalesini yaptıralım istiyoruz tabii ki ama seçim öncesi, yerel seçimler öncesi başlatalım istiyoruz ama tabii bu da nasip, biraz da e, bizim dışımızda gelişen konular bir kısmı. Biz e, ilçe merkezimizde olsun, mahallelerimizde olsun birçok projelere imza attık var gücümüzle. Ekonomik imkansızlıklarla geldiğimiz süreçte de yoğun bir ekonomik sıkıntılar, e, personel sıkıntıları, Allah'a hamdolsun belediyemizdeki e, araç, gereç sorunları birçok hepsini şu anda sıkıntısız birçok makine parkımızı, birçok aracımızı, eksiğimizi tamamladık. Hemen e, ilçemizin birçok mahallelerinde park yoktu. Çocuk oyun parkları yoktu. Bunları tamamladık. İlçe merkezimizde elektrik direklerimiz olsun, hep yukarıda tel kablo yoğunluğu vardı. Bunları yer altına aldırdık. Kanlıca mahallemizde hiç kilit taş çalışması yoktu. E, mahallemizin tamamının kilit taş çalışmalarını yaptık. Altyapı su, on yedi kilometre su hattı proje üzerinden su hattı çalışması, su şebekesini yeniledik. Mahallemizin kanalizasyon bacalarıdır, e, kilit taş çalışması yapmadık. Sokak, cadde bırakmadık. İlçemizde de kaldırımlarımızın tamamını yeniledik. Çarşı merkezimizde bulunan halkın yoğun kullandığı çay bahçelerini tamamen e, yeniden e, güzel bir görünüm kazandırdık. İlçemizin, halkımızın kullanımını e, e, daha da böyle güzelleştirerek daha da memnun olabileceği bir ortam hazırladık. Elimizden gelen bütün çalışmalar ne gerekiyorsa yirmi dört saat kavramıyla süreç içerisinde görevimizi yaptığımıza, Allah'ın rızası üzere yaptığımıza ben çok inanıyorum. Ee, genel yaptığımız şeyler bunlar.
Duyduğumuza göre spora ve kültürel faaliyetlere önem gösteriyorsunuz. Bununla ilgili bize neler anlatırsınız?
Şimdi e, biz e, ilçemizde insanlarımızın sosyal ve kültürel e, yapılabilecek hizmetlere çok ihtiyacı var. Biz bununla ilgili gençlerimiz olsun, halkımız olsun, e, sosyal, sportif faaliyetlerde özellikle spora meyilli gençlerimizle ilgili birçok tarihi alanları gez, gezilerle alakalı birçok yapılabilecek gezilere gönderdik. Öğrencilerimizi e, çevre illerimize, yakın illere e, gezi çalışmalarında olsun. Hiçbir şekilde bunlara elimizden gelen gayreti sarf ettik. Sürekli gezi programları. Bayanlarımıza özellikle çevre illerimize, Konya'dır, Kastamonu'dur bu bölgelere ciddi anlamda güzel geziler düzenledik. Ee, sağ olsun e, ilçe Gençlik Spor e, Müdürümüz Ahmet Çınar Bey e, bu konuda e, farklı bir yapı, antrenördür kendisi de, boks antrenördür. Bu yönde de bizi destekleyerek, tetikleyerek tabii o amaçla da sporu da farklı bir şekilde gençlerimize e, yani faydalı hale getirmek için ciddi çabalarımız oldu.
Son seçimlerde Orta Belediyesi olarak çok yüksek orana sahip olmuşsunuz. Bize bununla ilgili neler söylersiniz?
AK Parti e, kuruldu kurulalı partimiz, ilçe halkımız ve köy halkımız, özellikle Çankırı ilimizde Orta ilçemiz e, sürekli olarak yüksek oranda yüzde seksen dörtlerden seksen dörtlerin üzerinde, yani yüzde seksenlerin üzerinde bir oranıyla bütün seçimlerde partimize, iktidarımıza destek vermektedir. Özellikle e, bu son Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, yirmi dört Haziran seçimlerinde yüzde doksan nokta sıfır bir ile Türkiye beşincisi olmanın mutlu gururunu yaşamaktayız. Tabii bu insanımızın Cumhurbaşkanımıza olan sevdası, AK Parti'ye olan sevdası, tabii bizler de belediyeci olarak Cumhurbaşkanımızın yüzünü artacak, onu mutlu edecek derecede güzel hizmetler yapıyoruz. Bunlar falan tabii ki bu tabloyu çok olumlu etkileyen unsurlar. Teşkilatımızın güzel çalışmaları, bizlerin güzel mücadelesi, özellikle vekil adaylarımızın ciddi, e, liyakatlı çabalarıyla e, güzel bir sonuç elde ettik. Vatana, millete, memleketimize hayırlı olsun.
Peki yeni dönemde aday olmayı düşünüyor musunuz?
Bizim için önemli olan partimizin kazanması. Tabii büyüklerimiz uygun görer, görev verirse, e, hakkımızda, nasibimizde de varsa, tabii biz memlekete, insanımıza, milletimize hizmet etmekte mutluluk duyan bir yapıdayız. E, o aşamada e, şu anda net bir şey diyemiyoruz. Büyüklerimizin takdiri, tercihleriyle alakalı bir konu. Biz her zaman memleketimize, milletimize, insanımıza göreve hazırız.